Merhabalar efendim. Bugün ne hakkında konuşacağım? Çocuklar hakkında konuşacağım. Çocuğun nesiyle? Çocuğun kaygılarıyla mı? Çocuğun depresyonuyla mı? Çocuğun sınır eğitimiyle mi? Çocuğun mahremiyet eğitimiyle ilgili mi? Yoksa çocuğun genel olarak eğitim, öğretim hayatı ile ilgili mi? Kendisini nasıl geliştireceğiyle alakalı mı? Hayır. Çünkü bunları eminim hepiniz defalarca defalarca dinlediniz, dinliyorsunuz. Zaman zaman gerçekten alınan bazı tavsiyeler çok işe yarıyor, bazen de yaramıyor. Neden yaramıyor acaba? Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Örneğin eşi olanları, yani evli olanlara hitap edeyim. Bir hanımefendi bir erkeğin nasıl bir varlık olduğunu bilmezse eşi ile düzgün bir ilişki kurabilir mi? Yani anlamadığınız bir insanla nasıl düzgün bir ilişki kurabilirsiniz? Ya da tam tersi. Ya da mesela onu bıraktım, onu geçtim. Yani eve bir evcil hayvan alsak, diyelim ki bir kedi alsak, kedinin nasıl bir varlık olduğunu bilmeden ben onunla bağ kurabilir miyim? Mümkün değil. Öncelikle onu bir anlamam lazım. Yani biz burada çocukların nasıl bir varlık olduğunu çok kaçırıyoruz. Çünkü çocukların eğitimine odaklanmışız, müzik okuluna gönderiyoruz, spor salonlarına gönderiyoruz, dershanelere gönderiyoruz. Böyle ufacık ufacık çocukların elinde testler vesaire. Tabii ki bunlar çok çok değerli şeyler. Yani çocuğun entelektüel gelişimi açısından çok değerli şeyler. Ama biz bu sırada kimi eğittiğimizin çok farkında değiliz. Eğer ki biz çocuğu tanıyamazsak, çocuğun nasıl bir varlık olduğunu bilemezsek ne ona sınır eğitim verebiliriz, ne mahremiyet eğitimi verebiliriz, ne de başka bir eğitim verebiliriz. Öncelikle biz çocuğu tanıyacağız. Peki biz çocuğu neden tanıyamayız? Çünkü ister uzman olun, ister ne olursanız olun, çocuğu %100 tanıyamazsınız zaten. Çocuğun o bir yolculuktur. Yani çünkü biz çocukluğumuzu çok fazla hatırlayamayız. Böyle biraz hatırlarız tabii ki ama tam olarak çocuk gibi düşünmek çok zordur. Yani biz çocukluğumuzda nasıl düşünürdük, olaylara nasıl bakardık? Mesela bir odaya girdiğimizde, bir yere girdiğimizde ilk ne gözümüze çarpardı? Yani dünyaya bakış açımız nasıldı? Annemizi babamızı nasıl görürdük? Bunları çok fazla hatırlayamayız. Çocuklara soralım o zaman. Çocuklara sorsak onlar da çok fazla aktaramıyorlar. O yüzden her zaman çocuğun iç dünyası keşfedilmemiş bir, %100 keşfedilememiş bir şekilde gidiyor ve iyi ki de böyle. Çok zengin dünyaları var. Bu bir yolculuk dediğim gibi. Ama bu yolculuğa bir şekilde bu yola çıkmak en azından gerekiyor. Çünkü biz tanımadığımız bir varlığa az önce de dediğim gibi yardımcı olamayız. Yardımımız dokunamaz ne yazık ki.
Şimdi biz çocuğu nasıl görüyoruz? Çocuklar bakıyoruz böyle bizim küçüklerimiz. Değil mi? Yani bize çok benziyorlar. Aşağı yukarı o zaman bizim gibi tahmin ediyoruz. Ama çok büyük yanılgıya düşüyoruz. Çocukların bilişsel olarak yani düşünsel içeriği çok değişiktir, duygulanımları çok değişiktir, olaylara bakış açıları çok geniş, değişiktir. Mesela bir Instagram'da bir soru sordum çocukluğunuzla alakalı böyle hatırladığınız ilginç hayalleriniz var mı gibi. Mesela bir cevap geldi. Dedi ki işte ben elma şekerini gerçekten bir ağaçtan çıktığını sanıyordum diyenler oldu mesela. Veya arabaların canlı olduğunu düşünüyordum. İşte aile de beni takip ediyordu diyenler oldu. Şimdi biz yetişkin aklıyla baktığımız zaman bunu çok fazla algılayamayız. Yani bizim için saçma gelebilir. Gerçekten yani gülüp geçebiliriz ama çocuklar gerçekten ona inanıyorlar. Örneğin mesela şöyle biz biraz toplum olarak böyle çocuklarla uğraşmayı, böyle espri yapmayı da severiz. Mesela çocuğa şöyle şeyler söylerler bizim toplumda. İşte biz seni cami avlusundan aldık, biz seni evlatlık aldık gibi. O anda gülünür geçilir. Ama çocuk için bu gerçekten çok travmatik olabilir. Yani çocuk çünkü bunun şaka mı, gerçek mi olduğunu algılayamaz. Yani gerçekten buna ciddi manada inanıp gerçekten travmatize olabilir. Bu yüzden çocuğun öncelikle ihtiyacı nedir? Bizden ne bekliyor? Bunları bilmemiz gerekiyor. Çocuk ne bekler? Güven bekler. Sevgi bekler. Anlaşılmak bekler. Bunlar çok çok önemli. Eğer ki anlayamıyorsak çocuğu, ona yardımcı olamayız. Eğer ki anladığımızı hissettirirsek, onu bir şekilde anlamaya çalıştığımızı fark ettirirsek, evet, çocuğun dünyasına artık yavaş yavaş girmeye başlar. Çocuklar somut düşünürler. Çok fazla soyut düşünceleri gelişmemiştir. Mesela ne düşünebilirler işte? Neden mesela ailede onu takip ettiğini düşünüyor? Yani ya da mesela arabaları canlı olarak hayal ederler. O farlarını göz olarak hayal ederler. Ya da mesela işte bir canavardan korkarlar. Siz dersiniz ki ona bak evladım böyle bir şey yok, korkma. Biz yanındayız. Gerçekte böyle bir şey yok. Biraz böyle rahatlar gibi olur ama tam ikna edemezsiniz. Çünkü onun dünyasında eğer ki konuşulan bir şey yani ismi varsa eğer ki canavar diye bir isim varsa kendisi de vardır. Yani neden olmasın ki? Nasıl yani? Gerçekten nasıl yok gibi. Yani o yüzden çocuk kendi başına çok ayrı değerlendirmemiz gerekiyor. Biraz bunun farkındalığıyla alakalı. Bunun farkında olmanızı istediğim için böyle bir video hazırlamak istedim. Çocuğun daha genel olarak başka ne özellikleri vardır? Çocuğun daha iyi nasıl tanıyabiliriz? Onları da farklı videolarda böyle anlatmaya çalışırım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.